Boğazıma takılınca. Şeker boğazıma takılınca.
Merhaba Vedat Bey. Merhaba Traki.
Günaydın Ali. Tam zamanında geldin. Taze meyvelerden alsana. Bana da Traki verdi. Çok lezzetli.
Vedat Bey.
Ben iyiyim.
Neyse ki iyisin.
Ada, şuna bak. Ha. En iyisi kim?
Vay! Denemek istiyorum.
Ne yaptığıma bak. Hop.
Aa,
Tada!
bu sefer yapacağım. Hop. Hop. İşte bu. Ha? Alper, su patlamış mısırı nasıl yiyebildin?
Ada, küçük bir çikolata verir misin? Öncesi için özür dilerim. Sadece bir tane.
Hayır, kesinlikle olmaz.
Bir tane.
Tamam ama sadece bir tane.
He? Ha, teşekkür ederim.
Alper! <laughs> Bana onu geri ver.
Vay canına, bu çok kötüydü. Ada, yemek ister misin?
Hayır, yemeyeceğim.
Çocuklar, pizza zamanı.
Evet. Hop.
Alper, bir kere de iki parça yiyorsun. Yapma.
İstersen benim gibi yiyebilirsin. Son parça da benim.
Peki ya ben ne olacağım?
Ada, sorun ne?
Alper, Alper neredeyse tüm pizzayı kendi başına yedi.
Alper.
Yani...
Ada, güzel mi?
Evet.
Hadi ama ben de dondurma istiyorum.
Hayır, zaten çok fazla abur cubur yedin.
Bedava şeker.
Ha?
Açılışımız için bedava şeker.
Nefis. Alabilir miyim?
Ben de.
<laughs> Tabii ki işte.
Vay, bedava şeker.
Ve giderler.
Hoş geldiniz. Hadi gelin alın.
Teşekkürler.
Oo.
<laughs> Nefis bedava şeker lütfen.
Bana da lütfen.
Oo, anlaşılan sadece bir tane kalmış.
Bir tane mi? Ha.
Ha? Bu benim.
Alper!
Alper, Ada.
Ah,
Alper dur!
bu da ne?
Hey dur! Dur! O şeker bana aitti.
<laughs> Çok komik. O zaman neden ben aldım?
Yapmamalıydın. Ne oldu?
Alper!
Alper, neyin var oğlum?
Şeker boğazına takılmış olmalı.
Alper! Dayan Alper. Daha iyi misin?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
İyi olduğuna çok sevindim Alper.
Alper.
Teşekkür ederim Amber.
Yanında olmam büyük bir fırsattı. Gerçekten çok tehlikeliydi.
Artık dikkatli olacağım.
Alper, boğazına bir şey takılması çok tehlikelidir. Tıkanıp nefes alamayabilirsin. Yatarak yemek yememelisiniz. Sadece dik oturarak yemelisiniz. Yürürken de yemek yemeyin. Ağzınız doluyken konuşmayın. Çünkü yemeğin boğazınıza takılma ihtimali vardır. Yedikleriniz boğazınıza takılır ve nefes alamazsanız hemen birine haber vermelisiniz. Her şeyin iyi olması için bunları unutmayın, tamam mı?
Peki tamam Amber.
Ben de Amber. <laughs> Bu şekerler benim.
Ada, bir tane alabilir miyim?
Ha?
Bir tane.
Amber yürürken yemek yememen gerektiğini açıklamayı yeni bitirdi. Şimdiden unuttun mu yoksa?
O zaman evde bir tane alsam?
Asla olmaz.
Ada, sadece bir tane. Lütfen.
Hayır.
<laughs> Hadi lütfen.